Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Harika bir video serisine başlangıç yapıyoruz. Bu seride altcoin alımı yaparken dikkat etmemiz gereken hususları anlatıyor olacağım. Bu seride birkaç video olacak arkadaşlar. Her videoda ele alacağımız konu farklı olacak. Gördüğüm kadarıyla çoğu kişi altcoin alımı yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiğini bilmiyor. Yani şu anda piyasada on binlerce altcoin var. Hangi altcoin yükselebilir? Hangi altcoin'i seçmeliyiz? Uzun vadeli altcoin alımı yaparken dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Bu video serisinde bunları tek tek anlatıyor olacağım. Bu video serisinin gerçekten çok faydalı olacağını ve bir rehber niteliği göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu seri içerisindeki videoları lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca bu serinin ilk videosu olacak. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız, bu videoları faydalı buluyorsanız lütfen beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Beğeni sayısına bakarak bu tarz videolara talep olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Eğer beğeni fazlaysa bu tarz videolara talebin olduğunu ve bu tarz videolara yoğunlaşmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Bu yüzden eğer bu tarz bir serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Serinin ilk videosu olan bu videoda ele alacağımız konu tokenomics, yani token ekonomisi arkadaşlar. Bir proje oluşturulurken bir coin olabilir bu veya bir token olabilir. Ekibin ilk oluşturmuş olduğu şey kesinlikle tokenomics'tir. Bunu bir binanın temeli olarak düşünebilirsiniz. Bir coin'i veya bir token'i bir bina olarak düşündüğümüzde tokenomics kesinlikle bu binanın temeli oluyor arkadaşlar. Ekip ilk olarak tokenomics'i oluşturuyor, token ekonomisini oluşturuyor ve tüm yapı bu temelin üzerine inşa ediliyor. Yani token ekonomisi kötü olan, temeli kötü olan bir yapının kesinlikle düz yükselmesi veya çok fazla yükselebilmesi mümkün olmaz. Ama temeli çok iyi atılmış bir yapının yirmi kat, otuz kat, elli kat üzerine çıkılabilir arkadaşlar. Güzel bir şey inşa edilebilir. Bu yüzden temelin doğru atılıp atılmadığına bakıyor olacağız. Yani tokenomics'in doğru oluşturulup oluşturulmadığına bakacağız. Bu yüzden altcoin seçimi yaparken ilk dikkat etmemiz gereken konu kesinlikle tokenomics'tir. Bu yapı düzgün değilse, temel düzgün atılmamışsa bu binanın yirmi kata, otuz kata çıkabilmesi, elli kata çıkabilmesi kesinlikle mümkün olmaz. Kripto paralarda da aynı şekilde tokenomisi düzgün olmayan bir kripto paranın coin olabilir, token olabilir fark etmez. yirmi kat, otuz kat, elli kat yükselebilmesi mümkün olmaz arkadaşlar. Bu yüzden ilk olarak tokenomics'e bakıyor olacağız. Tokenomics'e bakarken de elbette güncel konuları anlatmak istiyorum. Şu anda güncel durumda bir hafta sonra T I A tarafında büyük bir kilit açılımı gerçekleşecek arkadaşlar. T I A tarafında bir tokenomics sorunu var. Hemen ilk olarak bundan bahsetmek istiyorum. T I A'yı zaten pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Şu anda pek çok borsada listeli olan ve hacmi oldukça yüksek olan altcoin'lerden bir tanesi arkadaşlar. T I A'nın hemen şöyle tokenomics'ine bakalım. Öncelikle vesting periyotlarından bahsetmek istiyorum. Vesting dediğimiz nokta bu tokenlerin açılış tarihlerini bize gösteriyor. Token ekonomisi oluşturulurken bir distribution yapılıyor, yani bir dağıtım yapılıyor. Token arzı belirleniyor ilk olarak. Sonra da bu token arzının işte yüzde yirmi altısı airdroplara ayrılsın, yüzde yedi nokta dördü ekosisteme ayrılsın, yüzde on beşi ilk tohum satışı için ayrılsın şeklinde bir dağılım yapılıyor arkadaşlar. İşte yüzde on yedisi takıma ayrılsın gibi. Bu dağılım yapıldıktan sonra da bu tokenlerin ne zaman açılacağını belirleyen takvim aslında bize vesting schedule'ı veriyor. Yani vesting takvimini, açılış takvimini bize veriyor. T I A tarafında da bir hafta sonra, yedi gün sonra çok büyük bir kilit açılımı gerçekleşecek arkadaşlar. Hemen şöyle, e, buradan da yine göstermek istiyorum. Buradan T I A'yı bulalım. T I A üzerinde bir hafta sonra bahsettiğim gibi büyük bir kilit açılımı gerçekleşecek. Bu kilit açılımı şu anda mevcut arzın, dolaşımdaki arzın yüzde sekseni kadar olacak. Yani yüz yetmiş beş milyon adet T I A'nın kilidi açılacak ve bunun da şu anda güncel piyasa değeri bir milyar dolardan fazla arkadaşlar. Tabii ki bu tokenlerin kilidinin açılmış olması bir satış baskısı oluşturabilir. Çünkü bu tokenler çok düşük fiyatlardan maliyetlenildi. Hemen bu maliyetleri bile görebiliyoruz biz burada. Seed round dediğimiz tohum satışı, yani bir token ilk piyasaya sürüldüğünde ilk yapılan satışa seed round deriz, tohum satışı deriz. Bu tohum satışında bir adet T I A sıfır nokta sıfır bir dolardan satılmış ve toplam on milyon dolar değerleme alınmış. Toplamda da bir nokta elli dokuz milyon dolarlık token satılmış. A serisinde sıfır nokta sıfır doksan beş sentten, B serisinde de bir dolardan yatırımcılar bu tokeni satın almış. Peki T I A'nın şu anda güncel fiyatı nedir? Güncel fiyata baktığımızda beş nokta sekiz dolar olduğunu görüyoruz. Yani şu anda en son en pahalıdan almış B serisi yatırımcıları bile beş nokta sekiz katlık bir kâra sahipler. İlk tohum satışından alan yatırımcılara baktığımızda da bunlar şu anda beş yüz seksen katlık bir kâra sahipler arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir kar. Peki bu tohum satışına veya A serisi B serisi satışına kim katılıyor? Bireysel yatırımcılar elbette katılamıyor. Buna katılanlar fonlar arkadaşlar. Binance Labs gibi, Interchain Ventures gibi, Pantera Capital gibi büyük kapitaller, yatırım kuruluşları bu satışlara katılıyorlar. Burada da Binance Labs öncülüğünde tohum satışı gerçekleşmiş ve şu anda mesela Binance Labs'in yapmış olduğu yatırım yüzde üç yüz otuz sekiz karda bulunuyor. A serisine baktığımızda da burada Bain Capital öncülüğünde satış gerçekleşmiş. Bain Capital'in anlık karı şu anda yüzde beş yüz yirmi dokuz görünüyor. Burada gösterilen karlar elbette ortalama karlar. Katılan kapitalleri burada tüm projenin destekçilerini net bir şekilde görebiliyoruz. Ama asıl karı biz burada zaten satış fiyatından anlayabiliyoruz. Yani bu yatırımcılar ortalama sıfır nokta sıfır bir dolar fiyatıyla bu tokeni satın almışlar ve an itibariyle beş yüz seksen katlık bir kâra sahipler. beş yüz seksen kat dediğimiz kar gerçekten inanılmaz bir miktar. Hemen şöyle basit bir hesap yaparsak bin dolarlık bir yatırımı tohum satışında yapmış olsaydınız şu anda beş yüz seksen katlık bir kar olacaktı. Bunu da beş yüz seksen ile çarptığımızda yani bu kapitallerin aslında her bin dolarlık yatırımı beş yüz seksen bin dolar olarak şu anda bir hafta sonra satarlarsa ceplerine girmiş olacak. Yani beş yüz seksen katlık bir getiri elde etmiş olacaklar. Tabii ki bu token satışından dolayı da bu tokenlerin kilidinin açılacak olmasıyla bu kapitaller, yatırım kuruluşları muhtemelen satış yapacaklardır ve bu satışta tabii ki fiyatı etkileyecektir. Yani T I A'nın ne kadar iyi bir proje olduğu önemli değil. Burada aslında ucuz fiyattan alan yatırımcıların oluşturacağı satış baskısından dolayı bir satış söz konusu olacaktır ve bu satışta fiyata negatif etki edecektir. Yani tokenomisine bakmadan T I A'yı gidip satın almış olsaydınız ciddi bir satış baskısıyla karşı karşıya kalabilirdiniz. Bunun en güzel örneğini yakın dönemde Arbitrum tarafında görmüş olduk arkadaşlar. Hemen şöyle Arbitrum'un tokenomisini göstermek istiyorum ve canlı bir örnekle birazdan bunun fiyata nasıl yansıdığını da anlatıyor olacağım arkadaşlar. Arbitrum tarafında yine çok ciddi kilit açılımları vardı. Mart ayında ilk kilit açılımı gerçekleşti. Bu da gerçekten çok ciddi bir miktardı. İlk alan yatırımcılar tohum satışında sıfır nokta sıfır sıfır beş dolardan Arbitrum'u satın almışlardı. A serisi on iki sent, yine B serisi de on iki sentten Arbitrum tokenleri satın almışlardı. Şu anda düşmüş haline baktığımızda bile sıfır nokta elli altı sent gibi bir fiyat görüyoruz. Hemen güncel grafik üzerinden bu token açılımının nasıl fiyata yansıdığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada görebileceğiniz üzere ilk token açılımının başlamış olduğu tarih yirmi iki Mart arkadaşlar. Yani yirmi iki Mart'a kadar herhangi bir token açılımı yok. Burada tokenler kilitli kalmaya devam ediyor. Ama yirmi iki Mart'a geldiğimizde Arbitrum tarafında ciddi bir token açılımı, kilit açılımı söz konusu oluyor. Grafiği zaten sizleri bekletmemek adına videonun öncesinde ben çizdim. İlk kilit açılımı tam olarak şu bölge arkadaşlar. Alt tarafta tarihleri görebilmeniz için şu fiyat bandını da kapatıyorum. Alt taraftan tarihleri de yine kontrol edebilirsiniz. yirmi iki Mart tarihinde Arbitrum'un fiyatı bir dolar yetmiş sent. Kilit açılımı gerçekleşiyor. Kilit açılımından hemen sonra bakın ilk iki hafta içerisinde Arbitrum'un fiyatının yüzde elli düştüğünü görüyoruz. Yani bu sıfır nokta sıfır sıfır beş dolardan alan, on iki sentlerden Arbitrum alan yatırımcılar elbette burada İnanılmaz yüksek bir kâra sahipler. Bu yüzden de fiyattan bağımsız olarak, çünkü bunlar kapitaller, yatırım kuruluşları niçin satın alıyorlar? Kar elde etmek için satın alıyorlar ve kar elde ettikleri için de kilitleri açıldığı anda fiyata bakmadan fiyattan bağımsız olarak satış yapıyorlar. Bu satışlar da elbette fiyata negatif olarak yansıyor. Burada ilk kilit açılımının hemen ardından Arbitrum yüzde kırklık ciddi bir düşüş yaşıyor. Grafik üzerinde diğer işaretlemiş olduğum dikdörtgen kutucuklar ve ok işaretleri de diğer kilit açılımlarını bize gösteriyor. Bu yatırımcılar bakın hemen tamamını alamıyorlar. Burada görmüş olduğunuz gibi, e, daha sonrasında bir miktar açılıyor ve daha sonrasında da aylık yüzde iki yetmiş sekizini alabiliyorlar. Yani yüzde yüzü hemen açılmış olmuyor. Bir miktarı açılıyor. Bu yüzde otuz üç olarak belirleniyor çoğu projede. Hemen akabinde de kalan miktar yüzde iki, yüzde üçlük, e, aralıklarla aylık olarak açılıyor. Burada da baktığımızda yüzde iki nokta yetmiş sekiz olarak bu tokenler açılmaya devam ediyor. Peki her açılışta ne olmuş? Bunu da görelim. Tarihleri alttan yine kontrol edebilirsiniz. Her ayın yirmi ikisini işaretledim. Bu her ayın yirmi ikisinden sonra yatırımcıların tokenleri açılıyor ve fiyat bakın buralarda lokal zirve yaparak düşüşe geçiyor. Mesela ilk kilit açılımından hemen sonra yirmi iki Nisan'da yüzde iki nokta yetmiş sekizlik taksidini alıyor bu yatırımcılar ve akabinde fiyat yine yüzde otuz düşüyor. İkinci taksidi aldıklarında yani yirmi iki Mayıs'ta fiyat bir dolar yirmi beş sent, hemen akabinde tekrardan yüzde kırklık bir düşüş daha gerçekleşiyor. Üçüncü taksidi aldıklarında yani Haziran ayında yirmi iki Haziran'da akabinde yine yüzde otuzluk bir düşüş gerçekleşiyor. Temmuz'a geldiğimizde yirmi iki Temmuz'da fiyat seksen üç sent, hemen akabinde kırk beş sente kadar yine yüzde kırklık bir düşüş gerçekleşiyor. Ağustos ayına baktığımızda yirmi iki Ağustos'ta fiyat elli beş sent. Kilit açılımından sonra iki gün boyunca fiyat yükseliyor, altmış iki sente geliyor ama devamında arkadaşlar tekrardan yine yüzde on yedilik bir düşüş gerçekleşiyor. Eylül ayına baktığımızda yirmi iki Eylül'de token açıldığı gün Arbitrum'un fiyatı altmış sent. Yine önümüzdeki birkaç gün fiyat yükseliyor ama akabinde tekrardan yüzde on sekiz, önümüzdeki bir iki hafta içerisinde yüzde on sekiz tekrardan düştüğünü görüyoruz. Yani kilit açılımından sonra en geç on beş gün içinde fiyat bir en az yüzde on beş, en fazla da yüzde kırk düşmüş olarak görünüyor arkadaşlar. Yine yirmi ikisinde kilit açıldı ve kilit açılımından sonra Arbitrum'un yine geri çekilmeye devam ettiğini görüyoruz. Yani mantık bu kadar basit aslında. Arbitrum'un ne kadar iyi bir proje olduğu hiç önemli değil. Arbitrum ağında kaç işlem gerçekleştiği, T V L'nin kaç olduğu, bunlar elbette önemli ayrıntılar ama Videonun başında bahsetmiş olduğum gibi temeli düzgün atılmayan bir binanın kesinlikle üstüne düzgün bir yapı oluşturamazsınız. Yani token, token ekonomisi, tokenomics'i düzgün olmayan bir coin'in kesinlikle üzerinde yüksek getiriler beklenemez arkadaşlar. Burada da Arbitrum tarafında yatırımcıların inanılmaz bir karı var. Token ekonomisi e, burada bireysel yatırımcıyı koruyacak şekilde dizayn edilmemiş. Elbette burada Arbitrum'un ne kadar iyi bir proje olduğu kesinlikle önemli değil. Temelde bir sıkıntı olduğu için fiyat burada sürekli düşmeye devam ediyor. Hangi fiyattan alırsanız alın yatırımcılar zarar ediyor. Bir de şöyle bir durum var. Bakın kilit açılımından önce bu sıkça gördüğümüz bir durumdur. Büyük kilit açılımlarından önce bu kapitaller genellikle fiyatı yukarı yönlü sürerler. Yani fiyat bakın bu şekilde dipteyken genellikle kilit açılımı gerçekleşmez. Çünkü burada açılsa yüzde seksen, seksen sentten satacaklar ama bu kilit açılımı öncesinde fiyatı böyle vadeliden yukarı sürerler genellikle. Fiyatı mesela burada iki dolara ulaştırmışlardı. Akabinde kilit açıldı. Adamlar seksen sentten satmak yerine bir dolar yetmiş sentten bu tokenleri satmış oldular. Hem seksen sentten vadeli işlem açarak burada e, ciddi anlamda bir kar elde ettiler. Fiyat yükseldi. Bu pozisyonlarını iki dolar civarında muhtemelen kapattılar. Akabinde de zaten token açılımları gerçekleştikten sonra burada spot'tan e, kar elde etmiş oldukları üç yüz kat beş yüz kat kar elde etmiş oldukları tokenlerini satarak çok inanılmaz güzel bir kar elde ettiler. Burada tabii ki Arbitrum'un iyi bir proje olduğunu düşünen bireysel yatırımcılar da her kademeden alım yapmaya devam etti ve sürekli zararla karşı karşıya kaldılar. Anlatmak istediğimi umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Arbitrum tarafında gördüğümüz örneğin birebir aynısını şu anda T I A tarafında göreceğiz. Yani bir altcoin alıyorken kesinlikle ilk dikkat etmemiz gereken konu token ekonomisi. Burada vesting schedule'larına yani tokenlerin açılış tarihlerine kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. T I A tarafına tekrardan dönelim. T I A'da bir hafta sonra mevcut dolaşımdaki arzın yüzde sekseni kadar token tekrardan açılmış olacak, kilidi açılmış olacak ve yatırımcıların da zaten beş yüz seksen katlık bir karı mevcut arkadaşlar. Satacaklar mı? Kesinlikle satacaklardır. Bakın bir yıl bekledi zaten bu yatırımcılar. Bir yılın sonunda tokenlerinin yüzde otuz üçünü alıyorlar. Bu yüzde otuz üç aldıktan sonra da yine önümüzdeki bir yıl boyunca her ay yüzde beş nokta yetmiş yedi şeklinde kalan tokenlerini, yani kalan yüzde altmış altılık tokenlerini almaya devam edecekler ve yaklaşık bir milyar dolarlık aslında burada token serbest kalmış olacak. Bu yatırımcılar da satarsa Arbitrum'da gördüğümüz gibi T I A tarafında da bir düşüş söz konusu olabilir. Bu yüzden aslında e, örnek verelim, bir altcoin seçeceksiniz. Bu altcoin T I A olabilirdi. T I A tarafında bunu gördünüz. Şu anda büyük bir kilit açılımı olacak ve akabinde de zaten bir yıl boyunca her ay Arbitrum tarafında olduğu gibi her ayın birinde yine kilit açılımı T I A tarafında devam edecek. Önümüzdeki bir yıl sonrasına dönüp baktığımızda, yani bir yıl sonra tekrar bu videoyu güncelleriz. Bakarız bu Her ayın birinde T I A'nın fiyat hareketi nasıl gelişmiş veya bu kilit açılımından sonra fiyat hareketi nasıl gelişmiş muhtemelen negatif olacaktır. Bazen bu kilit açılımlarını, e, ters şekilde lanse edebiliyorlar. Yani kilit açılımından önce fiyat yükseliyor veya bazen kilit açılımından sonra da fiyatın yükseldiği olabiliyor. Bu tarz manipülasyonlar görebiliyoruz ama bizim için önemli olan burada aslında, e, kapitallerin, yatırım kuruluşlarının inanılmaz derecede yüksek bir karı olduğunu görüyoruz ve bu kar, bu yatırımcılar bu kadar kârdayken biz de bu fiyattan kesinlikle T I A'yı portföyümüze eklemek istemeyiz arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir konu. Altcoin seçimi yaparken siz de token açılımlarına lütfen dikkat edin. Mesela yine burada popüler projelerden EigenLayer yine yeni piyasaya çıkmış projelerden bir tanesi. dört dolar civarından Binance'te işlem görüyordu. Şu anda üç buçuk dolara kadar fiyat geriledi. Yine EigenLayer'a baktığımızda da önünde böyle şu anlık büyük bir kilit açılımı yok ama iki bin yirmi beşin Eylül ayında, yani yaklaşık olarak bir yıl sonra yine EigenLayer tarafında da kilit açılımı başlayacak. Bu yatırımcılar kaçtan almış bakın, sıfır nokta sıfır kırk dört dolardan bu tokeni almışlar ve şu anda da yine harika bir kâra sahipler. Kimler almış? Hemen şöyle bakalım. Blockchain Capital almış mesela, Coinbase Ventures almış. Coinbase yatırımcıları burada satın almış. Polychain Capital'i görüyoruz ve yine diğer A on altı Z özellikle, e, güzel karlar yakalayan kapitallerden bir tanesi arkadaşlar. Bunların da yine A on altı Z portfolio şeklinde aratarak bu kapitallerin portföyündeki altcoin'lere de bakabilirsiniz. Tabii ki bu kapitallerin portföyündeki altcoin'lerin, e, yükselebilme potansiyeli var elbette ama bu şekilde çok ucuz fiyattan almışlarsa ve token şu anda bunların aldığı fiyatın on kat, yirmi kat, yüz kat, elli kat üzerindeyse kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tarz token açılımının yoğun olduğu projelere dikkat ediyoruz. Bunlar kötü örneklerdi. İyi örneklerden de şöyle bahsetmek istiyorum. Yine bu web siteleri arkadaşlar videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz de bu web siteleri üzerinden kendi aldığınız veya almayı düşündüğünüz altcoin'leri kontrol edebilirsiniz. Yine tokenomist nokta A I'ın ana sayfasına geldiğimizde burada arkadaşlar tokenlerin, projelerin ne kadarının açıldığını gösteriyor. Örneğin ada tarafına baktığımızda mevcut tokenlerin yüzde sekseni açılmış görünüyor arkadaşlar ve bu çok gerçekten güzel bir durum. Ama T I A tarafına baktığımızda bakın herhangi bir açılım söz konusu değil. Açılımlar yeni başlayacak. Burada da e, toplam tokenlerin ne kadar açık olduğu gerçekten çok önemli. T I A gibi mesela bu şekilde hiç açık değilse, yeni açılmaya başlayacaksa vesaire bu büyük sıkıntı oluşturabilir. Toplam arzın mesela D Y D X eski projelerden bir tanesi ve şu anda yüzde altmış bir nokta dokuz zaten tokenlerin açılmış. Burada ciddi bir risk oluşmuyor veya mesela Sui, Optimism bunlar da yeni projeler ama şu anda yüzde otuzunun aşağı yukarı açıldığını görüyoruz. Yani satış baskısı büyük oranda kalkmış diyebiliriz. Yeni projelere az önce gösterdiğim gibi EigenLayer gibi, T I A gibi projelerde çok çok daha dikkatli olmakta fayda var. Bu tarz projeleri hem kısa vadeli kesinlikle sepetimize eklemiyoruz hem de uzun vadeli eklemiyoruz. Çünkü atıyorum az önce Arbitrum tarafında gösterdiğim gibi siz kısa vadeli işlem alıyorsanız dahi mesela Arbitrum burada elli altı sentten yetmiş dokuz sente yükselmiş. Örnek verelim, şöyle bir düşen trend var mesela. Gelmiş bu düşen trend direncini kırmış diyelim. Siz burada Arbitrum'un token ekonomisini bilmiyor olsanız burada alım yaparsınız ama token ekonomisini bilen biri, ya ben bakmıştım Arbitrum'da her ayın yirmi ikisinde kilit açılımı vardı. Bu kırılıma bakıyorsunuz mesela, çok güzel bir şekilde düşen trend kırılmış ama tarihe baktığınızda aa bugün ayın yirmi ikisiymiş. Yani Arbitrum tarafında ben token ekonomisine daha önce bakmıştım. Her ayın yirmi ikisinde açılım vardı ve yirmi ikisinde zaten düşüş olduğunu ben net bir şekilde görebiliyordum. O yüzden bakın buradaki düşen trend kırılımına kanmayayım ve Arbitrum alımı yapmayayım şeklinde düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da tabii ki size kısa vadeli işlemler yaparken zarar etmenizin önüne geçecektir. Hatta tam aksine mesela burada işlem almazsınız veya short işlem ufaktan böyle denemeleri yapılabilir. Tabii ki bu o anki mevcut verilere göre değişecektir arkadaşlar. Tokenomics yalnızca pastadaki bir dilim. Burada pastada pek çok dilim var. on dilim, on beş dilim var. Yani bu on on beş faktörü bir arada düşünmeniz gerektiğini gösterecektir. Şu anda biz ilk dilimden, yani binanın temel kısmından bahsettik. İlerleyen videolarda da birinci katını, ikinci katını, üçüncü katını bu şekilde koymaya devam edeceğiz. Diğer bakmamız gereken, dikkat etmemiz gereken önemli verileri anlatıyor olacağım arkadaşlar. Bu videoyu umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Videonun başında bahsettiğim gibi bu serinin devam edip etmemesi kesinlikle size bağlı. Eğer bu tarz e, verileri kesinlikle merak ediyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü gelen beğeni miktarına göre biz de bu seriye devam edip etmeyeceğimize karar vereceğiz. Çünkü böyle bir içeriğe ihtiyaç duymuyorsanız veya talep göstermiyorsanız böyle bir içeriği gereksiz yere kanalda paylaşmaya da gerek yok. Bu sefer e, talep olan, ihtiyaç duyduğunuz içeriklere yöneliriz. Ama eğer bu içeriğe talep varsa bu serinin devamı, e, diğer videolar, altcoin alımı yaparken diğer dikkat etmemiz gereken önemli hususları da yine bahsettiğim gibi bu şekilde videolar halinde bunu bir oynatma listesi yaparız. Oynatma listesine bu videoları eklemeye devam ederiz. Bahsettiğim gibi sizin beğenileriniz bu yüzden serinin devam edip etmemesi açısından büyük bir önem arz ediyor arkadaşlar. Altcoin alırken dikkat etmemiz gereken ilk verilerden bir tanesi tokenomics'ti, token ekonomisiydi. E, detaylı bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Preview.